Otomobil Ö T V'leri arttırıldı hem de astronomik bir şekilde. Bir araba alırken üç araba parasını devlete veriyorsunuz. Yani Temel Dursun fıkraları gibi, Deli Dumrul masalları gibi. Arabanın kendisi bir lira, üç lirada vergisi var. Toplam dört liraya geliyor araba. Burada bir araç aldığınız paraya Almanya'da aynı araçtan dört tane alıyorsunuz. Böyle bir şartların içerisindeyiz bu Ö T V artışıyla. Elektrikli otomotivlerin Ö T V'lerinde bir makul düzey vardı. Orayı da hemen fark ettiler. Onları da tekrar bu son bir buçuk sene içinde fırlattılar. Özel iletişim vergisi yüzde yedi buçuktan yüzde ona çıkarıldı. Tam cep telefonu ve internetin en çok ihtiyaç duyulduğu zaman pandemi döneminde bütün ülkeler cep telefonu, internet faturalarını devlet olarak yarıya düşürürken, hepsini bazıları öderken biz de bu faturaları fırlatacak özel iletişim vergisinin yüzde otuz arttırılması yoluna gidildi. Kurumlar vergisinin arttırılması, yüksek öğretim katkı payının arttırılması, elektrik ve doğalgaza defalarca adeta yağmur gibi yağan zamlar. En son daha bu Ekim ayının başında sanayi doğalgazına bir yüzde on beş daha yaptı. Sonra da babayı arıyoruz. Adam zaten perişan olmuş, suyu çıkmış. Üretici enflasyonu yüzde kırkı geçmiş. Köprü otoyol zamları geldi. Avrasya Tüneli'nin zammı geldi. Ve son olarak siz de duymuş olabilirsiniz büyük ihtimalle Sayın Cumhurbaşkanı'na tütün ürünleri ve otomobil, ithal otomobil Ö T V'lerini üç katına kadar daha arttırma yetkisi verilmesi söz konusu oldu. Dolayısıyla hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra bir araba alırken dokuz araba parasını devlete vererek Türkiye'de bir araba aldığınız parayla Almanya'da bir araç araç alabilecek noktaya geleceksiniz herhalde. Bu durumda tabii herhalde biz yeniden at arabalarına ve doğuda, güneydoğuda da katırlarla ulaşım dönemine dönmemiz gerekecek. Gerçekten de hatta mazot fiyatlarıyla ilgili bu zamlar olduğu zaman kara sabana, öküzlerin çektiği kara sabana döneceğiz. Doğalgaz bu kadar arttığı için odun yakacağız, sobayla ısınılan döneme döneceğiz deniliyordu. Şimdi de herhalde Şimdi de tekrar at arabalarına dönmemiz gerekecek. Bu sefer atların fiyatları yükselecek.